Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Son günlerde herhalde İslam alemi gece gündüz bu kitabı bekliyordu ki bir eser çevrildi. Tevrat. Tevrat'ı Türkçe'ye çevirdiler. Bazıları alâ-yı vâlâ ile göklere çıkartıyorlar bu çalışmayı. Maalesef Kültür Bakanlığımızın da desteğiyle basılmış oldu. Tabi buna biraz tenkitler gelince efendim ne var bunda? Niçin çevrilmemiş? Bakın müsteşrikler Kur'an'ı çeviriyorlarmış, uğraşıyorlarmış. Biz onların dinlerini bilmiyormuşuz. Bilmek kötü müymüş? Bazıları Kanuni döneminde de Tevratlar basılmış, böyle konuşuyorlar. Tabi bunlar memnunlar bu faaliyetlerden. İncil'ler de çıksın, Tevratlar da çıksın, hepsi basılsın. Müslüman çocuklarına bu dersler okutulsun. Çok hoşlarına gidecek. Zira dinler arası diyalog masası çalışıyor. Sadece Diyanette adının değişmesi yetmiyor. İlahiyatlarda çalışıyor. İlahiyat hocaları gayret gösteriyor. Tevrat'ı çeviriyorlar. Allah akıl fikir versin. Bir de bazılarını tenkit edenleri bazı profesörler çıkıyor. Ahmak diye değerlendiriyor. Ahmağın en büyüğü. Ahmağın en büyüğü onları ahmak diye değerlendiriyor. Bakın size bazı şeyler söyleyeyim. Kanuni döneminde Tevrat tefsiri basılmış olabilir. Kimin bastırdığına bak. Müslüman bir alim mi bastırdı? Müslümanlar mı bastırdı? Müslümanlara mı okuttu? Elbette Hristiyanlar İncil'i bastıracak. Kendi İncil'lerini, kendi inandıkları kitabı. Elbette Yahudiler de Tevrat'ı bastıracaklar, basacaklar. Bu her devirde olur. O gün de olur, dün de olur, bugün de olur. Bunda şaşılacak bir şey yok. Müslümanın Tevrat çalışmasına şaşılır. İkincisi, müsteşrikler Kur'an üzerinde çalışıyorlarmış. Ne için çalışıyorlar beyefendi? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için mi çalışıyorlar? Kur'an-ı Kerim'i uygulamak için mi çalışıyorlar? Kur'an-ı Kerim'i bozmak üzere mi çalışıyorlar? Elbette siz bunları bilemezsiniz. Zira siz onların Kur'an tercümelerinden, Kur'an tahlillerinden, Kur'an değerlendirmelerinden yetişiyorsunuz. Kur'an'da onların kitaplarını basıyorsunuz, onlardan okuyorsunuz, onlardan öğreniyorsunuz. Dolayısıyla da ne İslam'ı ne ehli sünneti doğru dürüst biliyorsunuz, anlıyorsunuz. İşte bu noktayı anlamadan hiçbir şeyi çözemezsin. Sen Tevrat'ı bozmak için mi çalışıyorsun? Tevrat'ı zaten bozdular. Hakiki Tevrat mı ortalıkta var? Tevrat yürürlükte mi? İncil yürürlükte mi? Sen Müslüman olarak bunları bilmiyor musun? Bir de Müslüman mahallesinde salyangoz satarken işte diyorsun ki Ben bunları kelime kelime, cümle cümle değerlendirdim. Kiminkini yaptın? Kimin tefsirini değerlendirdin söyler misin? Kimin tefsirini kazandırdın bu ülkeye? Yani bunları bilmeden bunları değerlendirmek mümkün değil. Yahudi Sadyo Gaon'un tefsirini çevirip kelime kelime, cümle cümle kazandırdım. Elbette hem de tam aslına layık yapmışsındır. Doğru diye de anlat bakalım ilahiyat fakültelerinde şimdi. Bir de ders koyun bakalım, öğretin Müslüman talebelerine. Az yıkım yaptınız. Kıymetli dostlar, şimdi sadece bir misal vereyim. Bakın o müsteşriklerin yetiştirmiş olduğu bir Hamidullah'ın kitabından mı bizim ilahiyat fakültelerimizde Peygamber Efendimiz'i anlatıyorlar? Yoksa Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısas-ı Enbiyası'ndan mı anlatıyorlar? Size net söylüyorum sevgili dostlar. Hiçbir ilahiyat fakültemizde Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısas-ı Enbiya kitabından okutulmaz. Ama Peygamber Efendimizin hayatını Hamidullah'ın İslam Peygamberi kitabından okuturlar. Sadece bir örnek vereceğim. Sadece. Bakın Peygamber Efendimizin şemailini anlatırken Hamidullah nasıl anlatıyor? Alnı geniş, başı büyük, burnunun ucuna kadar uzayan kaşları kavisliydi. Karnı sıkıydı, göğüs hizasını geçmezdi. Saçları ne düz kıvırcıktı. Avuçları dolu, ayaklarının tabanı ise bir çukurluk arz etmezdi. Dümdüz idi. Yani düz taban idi. Bugün bile kusurlu olan bir husustan bahsediyor. Burnu uzun ve mukavvesidi. Şimdi şuna baktığınız zaman alnı geniş, başı büyük, burnunun üstüne kadar uzayan kaşları, karnı sıkı, ayağının altı çukurluk arz etmez, düz taban, göğsü geniş, bacakları ince, burnu uzun. Öyle bir şekilde anlatıyor ki bunları anlattığı zaman zannediyorsunuz bir hilkat garibesiyle haşa karşı karşıyasınız. Böyle bir anlatım kimde? Hamidullah'ta. Peki Ahmet Cevdet Paşa anlatırken Resul-i Ekrem, Fahri Alem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hilkatçe ve ahlakça Beni Adem'in en ekmeli, en mükemmeliydi. Bir defa ifade şöyle bir başlangıca bakın. Mübarek cismi güzel, her azası mütenasip, endamı gayet matbu, boy ve bedeni uzun. Bakın net. Diğer kısmına geçince İki omuzlarının arası ve avuçları geniş, boynu uzun ve mevzun, mübarek bazuları ve baldırları iri ve kaim. Biri baldırları ince, biri baldırları iri ve kaim. Bakın şimdi. Ayaklarının altı çukur olup düz değil idi. Bakın İslam tarihlerine bakın. Müsteşriklerin kitabından alan Hamidullah'a bakın. Peygamberimize neredeyse her kusuru söylüyor. Mübarek baldırları kalın idi diyor, inceydi diyor. Mübarek ayağının altı çukur olup düz değil idi diyor, düzdü diyor. Bakın kaşları hilal şeklindeydi diyor, kaşları burnuna kadar uzuyordu diye ifade ediyor. Şimdi şu anlatımdan dahi bir adamın Peygamber Efendimizin sevgisini veya Peygamber Efendimiz'e bize nasıl aktaracağını, sevdireceğini mi, başka bir şekilde mi ifade edeceğini anlamıyor muyuz? Peygamber Efendimiz'e ait neredeyse bütün mucizeleri inkar eden karşımızda bir adam var. Ahmet Cevdet Paşa Peygamber Efendimizin mübarek başının üzerinde çocuk iken bulutla gezdiğini ifade ederken o diyor ki Peygamber Efendimiz sıcak günlerde falancanın çatısı altında gizlenmek itiyadındaydı, alışkanlığındaydı diye ifade ediyor. Neredeyse bütün mucizelerini inkar ediyor. Peygamber Efendimizin mesela Miraç mucizesini neredeyse tamamıyla inkar ediyor. Şu kitabı okuduğumuzda Türklerin insanlığa neredeyse hiçbir hizmeti yoktu diye ifade ediyor İslam öncesinde. Yani bütün milletler insanlığa hizmet ediyormuş da Çinliler, Farslılar her birisi, ama İslamiyet'ten önce Türklerin insanlığa hiçbir hizmeti yokmuş. Bakın sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz ben adil hükümdar zamanında doğdum buyurdu. Kimdi bu adil hükümdar? Bunu tarihlere okuduğunuz zaman karşınıza Sasani hükümdarı Nuşirevan çıkar. Bütün kaynaklarda onun adaleti övülür. Okuyun Hamidullah'ın İslam Peygamberi kitabını. Orada ise daha önce birileri zulmediyordu. Zalimdiler babaları. Nuşirevan geldi, zulüm ötekilere döndü. Zalimlere döndü. Bu defa zulmü kim yapmaya başladı? Nuşirevan yapmaya başladı. Hangi cümleyi okursanız okuyun, rahatsızlık duyacağınız %100 bir eser. Hamidullah'ın İslam Peygamberi ne demekse, başkalarının da peygamberi devam ediyor bugün, değil mi?
Başkalarının da dinleri bozulmadı, öyle mi? Falancanın peygamberi, filancanın peygamberi, o da Müslümanın peygamberi. Bütün insanlığa gelmedi değil mi? Bütün insanlığın peygamberi değil mi? Herkesin ona inanması şart değil mi? Sevgili dostlar, birilerinin oyunu, birilerinin İslam'ı yok etme, İslam'ın değerlerini parçalama, İslam inancına yıkma faaliyetleri devam ediyor. Ahmet Cevdet Paşaları, Ehl-i Sünnet alimlerinin yazdıklarını okumazsak, Peygamber Efendimiz'i onlardan öğrenmezsek, dini İslam'ı ehl-i sünnet büyüklerinin kitaplarından okumazsak, inanın ilahiyatlarda sadece dini yıkacak, dini yok edecek nesiller ortaya çıkar. Bugün övünürler, Tevrat'ı hakiki manasıyla yazıyoruz diye övünürler. Yarın da Tevrat'ı gençlerimizin eline verirler. Uyanık olalım, uyanık olalım. Bunları son derece iyi bilelim, iyi öğrenelim. Yoksa Hamidullah'ın eserleriyle yetişirse gençlerimiz, bilin ki ne peygamberimizi tanıyacaktır, ne İslam alimlerini bilecektir, öğrenecektir. Fazlur Rahman'ı okuyanların İslam'ı anlaması, öğrenmesi mümkün değil. Bunların talebelerinin ehli sünneti bilmesi mümkün değil. Burada inanın o kadar hususlar var ki Hamidullah'la ilgili buraya çok girmiyorum. Çünkü inşallah ileride Hamidullah'ın bu hezeyanlarını daha geniş bir şekilde sizlere anlatırım. Ama sadece Peygamber Efendimiz hakkındaki sözlerini bir Ahmet Cevdet Paşa ve bir de Hamidullah'tan okuyalım. Ne olduklarını o zaman öğrenelim. Ve neden ilahiyat hocaları Hamidullah'ı tavsiye ediyorlar? İyi bir şekilde anlarız diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar. Sevgili dostlar, elbette ki bütün ilahiyat hocalarına bu sözümüz değil. Elbette ki orada bütün okuyanlar için değil bu sözümüz. Fakat bizim gayemiz, bizim hedefimiz yanlışı, yanlış olan işleri duyurmak, aktarmak. Zira yanlışları duyurmazsak ister istemez bir gün gelir yanlışlar doğru diye öğrenilir. Bizim buradaki maksadımız doğru olanları tenzih ederek, bir kenara bırakarak bu hususta yanlış yapanları ve yanlışları ortaya koymaktır. Bazen biz böyle söylediğimiz zaman efendim ilahiyatların hepsi böyle mi? Efendim bütün ilahiyat hocaları bu şekilde mi diye çok itirazlar alıyorum. Elbette ki ben bütün ilahiyat hocalarını ve bütün ilahiyat talebelerini ve bütün ilahiyat camiasını böyle yapmam, söylemem mümkün değil. Bir defa bunu ayıralım. Yani işte emniyetteki bir yanlışı ortaya koymak, bütün emniyet mensuplarını kötülemek değilse, Milli eğitimdeki bir yanlışı söylemek, bütün milli eğitim camiasını kötülemek değilse, bir insanın yaptığı yanlışı duyurmak, bütün insanlığı kötülemek manasına gelmiyorsa, bizim de ilahiyat camiasında yapılan yanlışlıkları duyurmamız elbette ki tümünü kapsamıyor. Yani bir insanın Tevrat'ı çevirmiş olması elbette ki hepsini kapsamıyor. Bunu tenkit edenler de çok. Lakin bunu övenler de çok. Dolayısıyla bizim sözümüz övenlere, bizim sözümüz ehl-i sünnete değer vermeyenlere, bizim sözümüz müsteşriklerin kitaplarından dini anlamaya çalışanlara, İslam'ı bize aktarmak isteyenlere. Dolayısıyla bunu burada bir kez daha net bir şekilde vurguluyorum. Benim sözüm bunları tasdik edenleredir. Ehl-i sünnet yolunun dışında hareket edenleredir. Bu da net bir şekilde bilinsin.